Kalk. Kalk Allah'ın cezası. Yalandan bayılma, aç gözünü Rus köle. Sana söylüyorum. Sana söylüyorum, aç gözünü Rus köle. Sana gözünü. Sana söylüyorum.
Sultanım. Ne oldu böyle, ne yaptınız? Sultanım hadi gidelim. Hadi gidelim. Ya ölürse?
Keşke ölse. Keşke.
Bebeğin düşmesi çok acı. Mahidevran Sultan perişan olmuştur. Hünkârımızın haberi var mı?
Sabah erkenden Has Odabaşı İbrahim Ağa'ya duyurdum. O da münasip bir şekilde söylemiştir.
Valide Sultan'a da haber vereyim. Keşke dün gece uyandırsaydın beni Sümbül Ağa.
Hürrem Hatun duyunca zil takıp oynar.
Oynaması batsın. Şunun adını anıp beni çileden çıkarma Sümbül Ağa.
Yetişin, yetişin felaket, yetişin.
Kalk Allah'ın belası. Kalk da hesap ver.
Sultanım ne olur. Layığını bulmuş zaten.
Bırak beni. Leş kalkmadan gitmem.
Sultanım ne olur kulunuz köleniz olayım.
Atın sarayımdan. Leşini hayvanlara atın. Ölsün inşallah.
Allah'ım sen bizi koru. Rezil olduk.
Bittik, mahvolduk. Tövbe estağfurullah. Öldü mü bu?
Ay, yaşıyor çok şükür.
Hekimbaşını çağıralım. Has Odabaşı İbrahim'i de...
Zinhar. Kimse duymayacak. Hadi kaldırıp odasına götürelim. Kimse onu bu halde görmeyecek.